Eğer gazetecilik anlayışınız sadece masaların arkasındaki erkeklerden ibaretse hikayenin yarısını kaçırıyorsunuz demektir. Kadınlar, Türkiye'de haberciliği en başından beri şekillendirdi. Gelin bu konuya açıklık getirelim. Türk gazeteciliği her zaman sınırları zorlamakla ilgili olmuştur, özellikle de kadınlar için. bin dokuz yüzlerin başında Sabiha Sertel gibi öncüler, her şeyi riske atmak anlamına gelse bile kadın hakları ve basın özgürlüğü için mücadele etti. Onlarca yıl boyunca kadın muhabirler kimsenin dokunmayacağı konuları ele alarak yeni bakış açıları getirdi. Ancak basın özgürlüğü her zaman kolay olmadı. Geçmişteki sıkı sansürden günümüzdeki zorluklara kadar Türk gazeteciler, hem kadınlar hem de erkekler, doğruyu söyledikleri için tutuklamalarla, kapatmalarla ve baskıyla karşılaştı. Yine de kadınlar, savaş bölgelerinden haber yaparak, siyasetten ve kültürden, ülkenin sohbetini her gün şekillendirerek engelleri aşmaya devam ediyor. Onların cesareti, zor zamanlarda bile basın özgürlüğünü canlı tutuyor. Bu yüzden bir dahaki sefere haber okuduğunuzda şunu unutmayın. Her manşetin arkasında onu yazmaya cesaret eden kadınlar var. Türkiye'de gazeteciliğin gerçek hikayesi işte bu.